Öyle bir tasma şekli var mı ya? Hey oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu uşağım? Aferin uşağım. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Bakın kuyruğunu da hafif kırmaya başladı ama köpek tabii şey olursa kırar kuyruğunu. Ne uşağım? Ya keşke yerim olsa da alsam seni oğlum ya. Gözün de akmış ya. Hey oğlum. Aferin. Ha burada dur, ben sana bakacağım, tamam mı? Belki seni birine veririz he oğlum. Hey uşağım. Buradan bir yere kaybolma. Fazla çetelere bulaşma, tamam mı? Oğlum boğulma, yavaş. Yavaş ya, bak burada da var. Hadi bir olsun. Paraşütle atlayışı başlayasın. Bir, iki, üç. Pablo, Sen gel buraya benimle. Ah. Pablo, Pablo. Tamam oğlum, tamam, tamam.